Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine hep birlikte bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayın. Onların da size vereceği mesajlar olabilir. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili akreplere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta neler olabilir? Akrep Burcu. Evet, devam edelim. Akrepler için olası gelecek. Bu hafta neler olabilir? Başlayalım bakalım. Oo arkadaşlar, ilk kartınız kılıç ikilisi. Hani bir ikilemin içindesiniz sanki. Evet. Bu hafta, haftanın tam da başında böyle biraz ikilem, böyle biraz e, ne yapacağını bilememe durumları var. Burada bayağı zihniniz karışık bakın arkadaşlar. O yüzden de e, biraz e, durmak, düşünmek ve ondan sonra o ikilemden kurtulmak sanki söz konusu. Hani burada e, iki şık var sanki, e, birinden birini tercih etmek zorundasınız gibi. E, bu iş hayatınızda olabilir, ilişkilerinizde olabilir. E, Farklı durumlarla olabilir. Biraz böyle e, hemen harekete geçmek değil de biraz durup biraz düşünmek ve ondan sonra o ikilemden kurtulmak söz konusu olabilir arkadaşlar. Hani biraz böyle konsantre ol diyor burada. Ve diyor kafan çok karışık diyor. Burada bakın kafa karışıklığı. O yüzden hani biraz dinginleştikten sonra artık sanki bir durumdan bir durumu seçme zamanı sizin için. Hani düşünün, taşının arkadaşlar. Ee, ondan sonra da eyleme geçme zamanı. Devam edelim bakalım. Oo, burada da asa beşlisiyle biraz sanki rekabet ortamlarının içinde kalmışsınız. Evet, belki burada e, bir ikilem vardı. Buna da yansıyabilir arkadaşlar. Sanki burada birçok e, sıkıntılı bir süreç var. Bir kaos, bir sıkıntı. Asa beşlisi biraz böyle rekabet ortamlarından bahseder. Belki iş hayatınızda, belki ilişkilerinizde e, ve anlaşamamazlıkları, çekişmeleri, sıkıntıları temsil eder. Sanki siz de bu e, durumun içindesiniz, bir kaosun içinde gibisiniz. Evet. O yüzden biraz böyle daha aklı selim davranarak o kaostan çıkıp e, biraz böyle e, ne bileyim bu dediğiniz gibi e, hayatınızın bu döneminde ilişkilerinizde bir kaos vardır. Onun için burada biraz çekişme, iki kişi arasında anlaşamama durumları olabilir. E, ya da işte iş hayatınızda e, tabii ki orada rekabet ortamları var. Bununla alakalı e, sıkıntının bir içinde e, olmuş olan durumlar olabilir. Ama tabii ki siz de kendinizi koruyacaksınız arkadaşlar. Korumanız gerekiyor. Evet. Biraz böyle çatışmalar, sıkıntılar, biraz da böyle ikilemlerle açtık. Evet, biraz böyle sıkıntılı bir süreç gibi haftanın başlarında bunlarla biraz haşır neşir olabilirsiniz. Ama tabii ki siz de kendinizi koruyacaksınız arkadaşlar. Burada çünkü bir rekabet var. Özellikle iş hayatında. Hani belki patronunuzla anlaşamıyorsunuz ya da e, arkadaşlarınızla anlaşamıyorsunuz. Böyle bir durum var. Hani buna biraz dikkat çekmiş kartlar. Aa, çok güzel arkadaşlar. Para yedilisi çıktı. Para yedilisi e, bir hasat zamanını temsil ediyor.
Evet. Bakın burada bir şeyler filizleniyor hayatınızda. Neye emek verdiyseniz o emekleriniz boşa gitmeyecek. Belki burada rekabet ortamlarında olabilir. Ee, ama siz alnınızın akıyla çıkacaksınız bu durumdan. Çünkü hasat zamanı emek vermektir ve ondan sonra da bir bekleyiştir. Hani sonucu bekliyorum diyorsunuz sanki. Ve istediğiniz her şeyde sizin gibi e, burada bir köklenme var. E, çok güzel yerini bulacak. Yani bunun meyvelerini yiyeceksiniz arkadaşlar. Hani biraz e, uzun bir durum olsa da bunun geri dönüşleri size çok iyi olacak. Evet. Yani emek verilen her şey ilişkinizde, arkadaş ilişkilerinde, e, neredeyse, nerede olursa olsun gerçekten geri dönüşleri size çok güzel gelecek. Evet, devam edelim. Oo, burada da üçüncü kişilerin varlığını temsil ediyor arkadaşlar. Böyle bir şey var mı hayatınızda? Üçüncü kişilerin sıkıntı verdiği, hani belki siz üçüncü kişi olabilirsiniz, bu da olabilir. Diyor ki üçüncü kişilerin varlığı, dedikodu, kıskançlık. Şimdi bazılarınız için evet belki üçüncü kişiler olabilir, bir aşk üçgeni olabilir. Ama bazılarınız için de belki dedikodudan e, öte bir durumdur yani. Belki sadece bir dedikodudur. Belki böyle bir şey yoktur. Evet. Kıskançlık aşk üçgeni bu e, ilişkilerinizde de olabilir ve iş hayatında, iş hayatındaki rekabet ortamları da olabilir arkadaşlar. Hani biraz bu hafta bunlara dikkat etmeniz gerekiyor sanki. Çünkü biliyorsunuz iş hayatınızda da rakipler, e, böyle durumlar oluyor. Ya da ilişkilerde e, böyle bir aşk üçgeninin içinde kıskançlık temaları, sıkıntılar, böyle şeyler var mı? Bana da yazarsınız arkadaşlar. Oo arkadaşlar çok güzel. Şöyle göstereyim. Bu kart bir cazibe kartıdır. Diyor ki farklı olmak, dikkat çekmek, cinsel cazibe, beğenilmek, ilgi görmek. Bu hafta çok böyle can yakıcı olacaksınız arkadaşlar. Evet, çok beğenileceksiniz, çok ilgi görecek, ilgi görüleceksiniz. Sanki kişiler size çekilecek. Yani parlıyorsunuz gerçekten de. Evet, kişiler sanki size çekiliyor gibi. Devam edelim.
Aa, bu kart çok güzel bir kart gerçekten de. Diyor ki dileklerinin gerçekleşmesi. Düşünün bakalım hayatınızda ne istiyorsunuz? Gerçi burada da para yedilisiyle gerçekten emeklerinizi alacaksınız. Evet, parasal anlamda da her şeyle alakalı. Burada da e, bu kart gerçekten çok güzeldir. Dileklerinizin gerçekleşmesini temsil ediyor. Dileklerinizi bir düşünün. Ee, bakalım ne istiyorsunuz hayattan? Sanki onlar tıkır tıkır gelecek. Ee, elinize geçecek bir miktar para diyor burada. Hem dilekleriniz gerçekleşiyor hem de bir para durumu var. Devletle alakalı bir işin çözülmesi de var. Hani bazen devletle alakalı bazı durumlar oluyor. Çözülemeyen durumlar da olabiliyor. Sanki bunlar da e, çözülecek arkadaşlar. Güzel. Devam edelim. Bir affetme teması var. Ee, genellikle kişiler affetmekten imtina ediyor arkadaşlar. Ama affetmek sizi yani e, iyi kılar. Neden? Çünkü affedemediyseniz e, arkanızda yani böyle bir e, bir şey taşıyormuş gibi, böyle bir yük taşıyormuş gibi hissedersiniz. O yüzden e, bu zaman diliminde affedilecek kişiler varsa ya da bir kişi varsa bırakın gitsin. Yani o zincirler bakın kırılsın. Diyor ki seni üzen her ne ise affet ve hayatından çıkar. Affet gitsin, bırak. Çünkü sen bırakmazsan o senin yükün oluyor arkadaşlar. Yani sırtınızda sanki bir yük taşıyorsunuz gibi düşünün. Buradan zincirler var görüyorsunuz. Burada bakın bir kuşa çevriliyor. Yani buradaki e, özgürlük teması e, çok güzel bir mesaj. Lütfen affedin ki siz de rahat olun. Yani o e, durumları çekmeyin. Evet. Doğa kartı çıktı. Bakalım ne diyor mesajı. Doğaya ve yeryüzüne dön, toprağa bas. Tabii toprak, yani her yer beton. Toprak yok arkadaşlar genellikle ama hani belki bir yerlere gidip başka bir yerlere giderek böyle biraz topraklanmak, e, ne bileyim hayvanlarla haşır neşir olmak çok çok güzel olacak, değerli olacak. Hani imkanınız varsa biraz doğaya dön diyor. Yani ağaçlara falan sarılabilirsiniz, onların enerjisini alabilirsiniz. Hayvanlara, kedilere, köpeklere. Çünkü onların enerjisi gerçekten çok güzel. Evet, biraz toprağa bas diyor.
Evet, yalnızlık kartıyla diyor ki biraz yalnız kalmaya, dinlenmeye ihtiyacın var. Evet, sanki e, bu e, zaman diliminde aslında çok güzel kartlar da çıktı. Ama biraz ikilemleriniz var, biraz böyle anlaşamama durumlarınız var. Böyle biraz üçlü enerjinin içeris- içerisinde bazı arkadaşlarım da. O yüzden sanki biraz böyle durmak, düşünmek, hani bir tefekkür hali, sakinlik sanki size çok çok iyi gelecek. Yalnız kalmaya ihtiyacın var. Kendine hani biraz zaman ver diyor. Biraz kendi kendine hemhal ol diyor. Buna da çünkü ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet, şimdi Tanrıça mesajlarından bir kart alacağım sizler için. Bakalım ne söyleyecek. Adalet dedi. Evet, diyor ki böyle bir adaletsizlik var mı hayatınızda arkadaşlar? Süregelen mahkemeler olabilir, velayet davaları olabilir. Bazılarınız için diyor ki bu durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülecek diyor. Hani size yapılan haksızlıklar da olabilir bunlar. İşinizde, gücünüzde, kariyerinizde adaletsizlik, ilişkilerinizde adaletsizlik, beklenmeyen durumlar mesela var mı böyle? Sanki e, bu durum çözülecek bu zaman diliminde. Umarım öyle de olur. Şimdi soru cevap yapıyoruz. üç tane şöyle kart açacağım arkadaşlar. Siz de düşünün. Soru cevap yapıyoruz. Birinci kart, ikinci kart ve üçüncü kart. Şöyle bir bakın, rezone olun. Ben biraz bekleyeceğim. Sonra kartları açacağım. Videoyu durdurup da düşünebilirsiniz. Evet, başlayalım. Birinci kartımız diyor ki, bu durum yakında netleşecek. Burada da kesin dedi arkadaşlar. Kesin olacak dedi. Güzel. Aa, burada da kesin dedi. Güzel mesaj aldık. Şimdi erillerden ve dişillerden de mesajlarımızı alalım. Bakalım eril dişil ne düşünüyor? Hangi modda?
Eril enerji diyor ki seni çok çekici ve güzel buluyorum dedi dişiline. Evet, seni çok çekici ve güzel buluyorum diyen bir eril var. Dişiller bakalım ne diyor? Bana ne zaman güveneceksin? Güvensizliğin beni çok üzüyor ve düşündürüyor dedi. Evet, böyle bir mesaj. Şimdi kitaptan da üç tane sayfa alacağım sizler için. Hiç tereddüt etme dedi. Şu anda ne yaşıyorsanız arkadaşlar, hiç tereddüt etme. Ee, bunu yapabilirsin diyor. Burada da diyor ki niçin olacağını sıralayan bir liste yap diyor. Niçin bazen derler ya, niçin, niçin olmayacağını derler. Burada tam tersi niçin olacağını sıralayan bir liste yap dedi. Evet, son sayfamızda bununla bağlantılı yeni konular ortaya çıkabilir dedi. Evet, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yeniden görüşmek dileğiyle tabii ki değerli yorumlarınızı bekliyorum sevgiler.